Ve tabii ki bu seçimin kaybedenlerine de değinecek olursak bu seçimin en büyük kaybedeni Sayın Kılıçdaroğlu olmuştur. Çünkü son derece bonkör bir şekilde iki meclis grubu kurmaya yetecek sayıda milletvekilini %1 bile oyu olmayan partilere hoyratça vermiş, Cumhurbaşkanı olma maksadıyla, hedefiyle, ancak günün sonunda Cumhurbaşkanı da olamamış, kaybetmiş, mağlup olmuş ve verdiği 40 tane milletvekiliyle ortada kalmıştır. Yine seçimin bir diğer kaybedeni elbette ki Altılı Masa'nın kendisidir. Zaman zaman da Yedili Masa olarak ifade ettiğimiz masanın kendisidir. Milletvekili seçimlerinde ciddi bir farkla kaybetmişlerdir. Meclisteki çoğunluğu milletimiz çok ciddi bir farkla Cumhur İttifakı'na vermiştir. Ve tabii Altılı Masa'nın, Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu da seçilememiştir. Bu nedenle Yedili Masa veya bir başka deyişle Altılı Masa bu seçimin kaybedenlerinden olmuştur.